Tamam.
Malta mı? Tamam.
Evet. Oradan yine bir köprü pususu yaparız. Aga TGF'leri nasıl rencide ettik ama o köprüde. <laughs> Unutamıyorum.
Ama Rıdo akşam bana yazmış da yazmış. Çok sinirlenmiş. <laughs> Tavayla bir o tarafa diyor bir bu tarafa diyor.
Bana da yazdı da. Aga yalnızken girmeyin abi oyuna. Otomatik geçme güzel gelmiyor.
Abi aynen. Eğlence modu.
Eğlence mod da eğlenceli oluyor.
Aynen. Nasıl akşam hilelere denk geldik? Adamlar orada bile hile yapıyor.
Ben bildirdim onların hepsini. Yakında ban şey gelir. Uç uç.
Bir saniye bekleyin.
Kim atlıyor?
Adama bak tavalıyor lan, bizim narkozu vurdu tavayla bitirdi bak. Vazgeç gönül. Vazgeç, sesini duyan yok.
Benim kafa nasıl kanki? Yengeç. <laughs>
Şey arkaya bakıyorum da iki kişi geliyordu, çakıldılar herhalde. İki kişi vardı ama yok oldu şu an. Çok hızlı loot yapıp köprüye gelip yatalım hemen. Nova'ya kesin giden vardır bak kesin.
Araç bakıyor. Onlar da geldi kanki. Onlar da geliyor. 3 kişi var solumuzda. Bunlar araç bakıyor herhalde. Abi hemen dalıp silah almamız lazım. Süzülüyor. İleriye gidiyor bak onlar. İleriye gidiyor. Markete doğru uç kanki.
Otoparka gidiyor. Otoparka gidiyor.
Yo yo yo, geldi geldi geldi.
Markete doğru.
İbo'nun yanındalar şu anda.
Geldiler, arkamızdalar.
İbo'nun yanında.
Eyvah.
Soldalar.
Çabuk abi.
Oyunda şuradan bir kere şöyle bak, bir kere kıyak yapıp taramalı vermiyor.
Markete gitmem lazım. Vermez abi. Şuradan hemen silah aldım.
Ferhat açığa çıkacaksın, dikkat et. Silah alıp vurursan dikkat et.
Abi mecbur markete gitmem lazım.
Hala vermiyor.
Onlar bulamaz.
Hala vermiyor. Adamlar şimdi M4 de sıkar, DP de sıkar. Biz tabanca bulduk.
Abi artık UMP aldım.
DBS verdi.
Ne yapayım yapacağım.
Vallahi bana geldi. Beni bitirecek o.
Bitirdi mi?
Yok.
Ah.
Bitirmedi. Bitirdi.
Bitirdi ya. Al sana.
Ah be.
Ben sana diyorum abi adamlar
Vay şerefsiz.
Ya bu benim şansım.
silah bulur bize silah vermezler.
Tamam ben de ıncını aldım ondan.
Şansım yok.
Bitir bitir.
Incını aldım, o geçemez abi karşı.
Biri burada.
Düşman görüldü.
Dikkat et.
Tepeye çıkıyor.
Ah.
Hadi lan oradan. Çıkmadan vurdu.
At, kaldır.
Dur. Geliyorum.
Kaldır beni, kaldır.
Ulan mermim bitti.
Ferhat kaldır beni.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Bir saniye.
Oğlum içeri gidiyorsun.
Neredesin? Geliyorum az dur.
Ben arkandan sürükleniyorum, sen içeri gidiyorsun.
Az, az dur. Neredesin?
Ferhat adam geldi, hadi Ferhat adam geldi Ferhat.
Oğlum neredesin sen?
Tamam bitti bitti.
Oğlum neredesin?
Ben senin arkandan sürükleniyorum, sen terse koşuyorsun aga.
Görmüyorum ki seni. Ha, ben yukarıya çıktın ya dedim herhalde yukarıda vuruldular seni.
Oğlum neredesin mi var? Arkandayım, sürükleniyorum senin. Dibinde bayıldım ben senin.
Kanki bakıyorum. Pardon kardeşim, pardon.
Adamlar nasıl bir şey böyle birader? Bayıltıyor, bitirmeye oynuyor hemen ya. Bırak abi baygını, gel ayaktakiyle uğraş.
Hiç sorma ya, şerefsiz ya.
Adam mısınız şimdi yani?
Sinir oldum.
Bitirdiniz, adam mı oldunuz?
Nerede lan? Yok
Tümünden konuşan onlara.
Sağlık olsun.
yani çatış adam gibi.
İbo tümünden konuş onlara. Duyuyorlardır seni.
Sağlık olsun ya.
Vallahi sinir oldum kanki.
Ya hayır, bu adamlık değil ki. Aa, gene M24 buldum ben ya.
Nerede lan o? Nerede buldun?
Vallahi daha yeni asıyor oldum ha. <clears throat>
Adam da var ya oraya girecekti, öldürdüm, iyi ki girmemiş.
Ya ben adama DBS'i yerleştirdim çatıdakine. Adam bana çatıdan çıkmadan çifteyle vurdu.
Abi işte sen ölürsün, anladın mı öyle? Adamlar ölmüyorlar, ben anlamıyorum. Sıkıyor sıkıyor. Abi kitim yok lan benim.
Ben şimdi bir tane buldum. Eğer bulamazsam vereyim sana onu.
Ah ben de buldum, hemen basıyorum abi. Bas abi.
Kask 2 var burada. Almak isteyen.
I got supplies.
Aga Scarlet ananı seni seviyorum be. M24'ten sonra 8x çıktım, mutlu oluyorum aga. Bana Scarlet ile M4 bunlardan birini görürsen işaretleyin.
Sen de o bal var.
Şimdilik AK'ye geçelim. DP attım yere, DP kullanan varsa. Vazgeç gönül.
Ya bizim adamı nasıl bitirdiler ya. Şerefsizler ya.
Ben sana onu diyorum abi.
Vallahi sinir oldum lava.
Adam değiller, adam değiller. Abi bak, bunu genelde bizim Türkler yapıyor ha bak. Bir bayılttı mı bir direkt bitirmeye oynuyor.
Biz öyle yapmıyoruz aslında.
Aynen öyle.
Biz de öyle yapmamız lazım.
Bak yabancılar ne yapıyor biliyor musun?
Biz bırakıyoruz öyle.
Bırakıyor ötekiler gelsin diye.
Çatışalım hani. Aynen. Aynen.
Aa vuramadım lan.
Aha. Sen mi sıkıyorsun?
Ya gel seni AK edeceğim ya. Bana M4 getirdim de be.
Kanki burada seviye 3 yelek var.
I got supplies.
Attım oraya işareti. Buralara doğru gelirsiniz alırsınız.
Bakayım ne var? Aa Scarlet de olur, ver. Elindekini at, öldürmeyeyim. At elindekini.
Aga buraya 7.62 saldım. Çok fazla sayıda. AK saldım. Ya şundaki güzelliğe bak ya.
Bana 556 lazım, buluyorum ben.
Bu Scarlet'i bana nasıl çıktı da ben fark etmedim ya. Çok hoşuma gitti lan Scar.
Olcay abi fiyatlar nasıldı, baktın mı?
Sonra bakacağım oyuna. Aa, M4 getirdi bu da. Ver lan M4'ü.
Sen loot'u botlardan yaptın herhalde.
Valla mermiye bak.
Vallahi.
240 mermi getirdiler. Hiç mermi yoktu. Bakacağım onlara kardeşim, daha bakmadım.
İyi mi böyle Olcay?
Ben sana dönerim sonra.
Var mı ihtiyacın, var mı başka bir şey?
Aga bir bot daha göndersinler.
Tamam.
Sık havaya gelir zaten burada. Sudan gelirler birazdan. Balık gibi yüzüyorlar zaten.
Bunlar dağlı aga. Dağdan geldi bunlar. <laughs> Dağlı bunlar, dağlı. Biz köprüye gitmedik yalnız. Nasıl olacak?
Vallahi biz böyle giderse gidemeyiz zaten. Geçti gibi. İstiyorsanız gidelim. Sağlam loot çıkar oradan. Yarısı da alanda zaten.
Alanı ne tarafa kapatacak? Tamam, onlar oradan buraya gelecek aga. Ben araba alıp geliyorum.
O zaman gidelim.
Kastı zaten benim oyuna.
Biraz şuradan biraz. Oo, buraya girmiş çakal.
Ne oluyor lan?
Çakala bak.
Işınlandım bir an.
Onlar buraya girmiş de bir şey bulamamış.
Bende hiç sağlık yok ha. Hep yara bandı var. Hadi gel.
Veririm sana.
Aga bu arabalarda benim ne var bugün ya?
Geldim.
Duvara sıkıştı, sağlığım gitti.
Ne oldu? Abi sen arabalarla bugün değil. Senin arabalarla bir sıkıntın var kanki. Ne oluyorsa sen de arabalar çılgınlaşıyor.
Duvara sıkıştı araba.
Sen bunu al istersen.
Berat köprüye geliyorsun.
Ya ben köprüye doğru yürüyorum zaten.
Yürü yürü.
Sizi hiç oyalamam.
Arabaya bak be, duman attıra attıra gidiyor valla.
Kit lazım abi. Kit yürüdüğünde kit lazım.
Bak.
Gel bir tane kit de sana vereyim. Ferhat.
Geldim. Geldim.
Attım buraya. Arabanın altında.
Oo. Yapıştır abi.
Bizim ölen adamın kıyafetini giymiş ha.
Ha. Onu aratmayayım diye. Onun yokluğunu hissettirmeyeceğim onlara.
Eyvallah reis.
İleri ileri. İleriye ya. Ha buraya niye koyarsın?
Araba dursun burada ya.
Buraya
Düşman görüldü.
Şuraya şuraya.
koysan abi orada uzak kalıyor.
O gün nasıl suda gelen botları vurmamaya çalışıyoruz?
Şurada biraz. Ha ya. Abi zor tuttum kendimi ya. Bak şimdi drop da düşer buraya. Biz buraya ne zaman gelsek drop atıyorlar diyor. Olcay al yerini kardeşim.
Ben her zamanki yere gideceğim ya. TGF time. <laughs> Yes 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 Clay.
Vah vah vah. Üzüleceğim şimdi gelenlere. Aa şurada bir araç var.
Allah geri geldim. O gün tam dürbünü açtım adamlar geldi.
Ya o gün çok komikti. Biz halay çekiyoruz köprüde, adam geliyor, vuruyoruz. Bir daha halay çekiyoruz, <laughs> bir daha geliyor.
Şaka gibiydi.
O video çok komikti. <laughs> Suya atladılar ya en son. Ama iyi taktik ha.
TGF bu birader. Her türlü kaçış planı adamlar usta alanı. Ama bugün
Ama öbür günü atlarken öldürdüm yani. Loot'u kenarda kalmış.
lazer takılı M4'te bugün sıkıntı. Ve uzatma şarjör yok.
Şimdi gelirler, rahat ol. Sana uzatma da getirirler.
Soldan bir araba geliyor.
Aa geliyor araba geliyor. Gördüm arabayı.
Nova'dan.
Araba geliyor. Bak şu anda Nova'dan geliyor.
Eyvah! Hazır olun abi keyfi.
Toros geliyor.
Nova'dan geliyor.
Evet evet.
Evet kırmızı.
Abi bak. Bak tam şuralarda tarayacağız.
Abi.
Bak tam şuralarda tarayacağız.
Düşman görüldü.
Çok az daha gerisinden.
Aynen aynen.
Ya kamyona yaklaştın mı sık abi. 3 deyince sıkalım, hep beraber sıkalım ki patlıyor, yoksa arkamıza geç.
Bekle bekle bekle. Bizi mi gördü onlar? Saklandılar. Bekleyin.
Yo yo.
Yok yok.
Hiç
Köprüyü kesiyor
Tamam bekleyin. Hiç.
hareket etmeyin.
onlar.
Bakacaklar.
Tam hiç göstermeyin. Kesiyorlar.
Bakıyor.
Aynen. Bindiler araca. Bekle, bekle, bekle.
Aynen. 1, 2, ya öyle bakmayacaksın.
Lan şunu izlesene be.
Öyle bakmayacaksın.
Nasıl öldünüz ama? Nasıl öldünüz ama?
Öyle ooo.
Şimdi
Fişek fişek fişek.
o değil de şimdi ne küfür ediyorlar var ya.
Küfür ediyorlar, duyuyor.
Of of of. Abi 2 tane fişek. 2 tane fişek.
Birini ben aldım.
Konuşuyorlar ha. Adamlar konuşuyor, diyor ki uçak sahibisin, kusmak nedir?
He duydum. <laughs> Valla. Ben bu köprüye adam çağırmam mı şimdi birader?
Abi dur.
Abi fişeğin mermisi nereye gitti? Ha, almıştım. Şunu da al, at abi şunları.
Ferhat sen de.
Ne diyorlar, başka bir şey diyorlar mı? YouTube'da izlesinler kendilerini, öyle söyleyeyim bu.
Ya çıktılar, konuşmuyorlar.
İlk konuşmalarını duydum. Aa, burada 4x var lan.
I got supplies.
La 7.62 mermi yokmuş bunda.
Araba geliyor galiba bir daha. Yok, gelmiyor.
Abi fişek var iki tane. Olcay atıyorum, karşısı mı köprü?
At at at, ortalığı karıştıralım at.
Köprüyü açacağım. Köprüyü açacağım.
At at, olduğun yerde at.
Bak şimdi. Kral, bak dur dur.
Ortalığı karıştıralım.
Abi bu suya muya düşer dur. Tam köprünün ortasına açacağım seni.
Düşsün varsın. Düşsün varsın. At, ortalığı karıştıralım. Sen uçak sahibisin, köprü pusu nedir mi diyor.
Basıyorum.
Aynen öyle diyor.
Haydi bakalım.
Sanki kendisi uçak sahibi olsaydı pusmazdı.
Aa,
İki tane sazan bir de durup oradan kontrol ediyorlar yolu ilk önce.
kanki aynen kompansatör lazım. Kompansatör.
Aa, benim fişek aşağı indi. Ben de atlıyorum aga.
He.
Beni kollayın. Aga keşke atlamasaydım. Groza MK var. İkisi de lazım değil. Bana AUK ya da AVM olursa alırım. Başka bir şeye ihtiyacım yok şu anda.
Ben de Groza çıkarsa Groza'ya geç.
Groza var suda birader. Groza ile MK14 var.
Nerede var?
Aşağıda Groza. At M4'ü bana at. Ferhat.
Groza nerede? Aşağıda mı?
Şeyde.
Tamam, sana getirecek işte.
Aşağıda.
Attım.
Şimdi aşağı gidip şey alabilirsin işte. Groza'yı alabilirsin.
Oğlum nasıl kimse gelmedi lan?
Şu mermileri atayım. Dur belki drop'tan düşer abi. Drop'tan düşerse drop'takini alır. Bir daha orayla uğraşamam. Oğlum nerede kaldı bu? İn lan in sal bırak. Vallahi geldi ha drop'ta abi, hiç gerek yok.
AUK'la AVM lazım. Var mı?
Bunda şey var.
MK var.
Abi susturucu lazım ya.
MK almak istiyorum
Susturucu lazım ya buna.
Tamam aga, AUK'la AVM geldi.
Bana Groza yeterli de susturucu lazım buna abi ya. Bu susturucusuz oynamıyor.
Ah, susturucuyu da taktı baba. Oo. İyi mi böyle?
Oğlum ortalığı dağıttık lan. İki tane adam bize getirdi loot'a bak.
O aşağıdakinde var mıydı susturucu abi?
Yoktu abi.
Baktınız mı?
Yoktu yoktu yoktu. Ama kasıyor oyun ha.
Çok sık. Abi biz burayı niye böyle yaptık? Mahvettik burayı yine ya.
Şimdi biz buraya 3 tane fişek attık. Gelen olmadı mı yani?
Olmadı abi, bunlar böyle korkak insanlar.
Hadi gidelim o zaman.
Hadi ben bir şeref dansı yapacağım ya.
Araba fight'ına girelim.
Bizim adam ölmeseydi çok iyi olacaktı vallahi.
Aga ben
Ama
Sağlık olsun ya.
kostümü salıyorum ya.
İbo yanlış atladı ya. İbo direkt adamların arasına girdi.
Ben
Kostümü saldım ben.
Aynen.
dedim direkt silah bulup bitiririm.
Biz de beraber yapıştıracaktık.
Adam benden daha iyi, daha önce buldu.
I got supplies.
Kostümü saldım isteyen varsa bak.
Dur ben onu giyeyim ya. Ben çok iyi cafcaflı renk oldum abi.
<laughs> Bizim
Ben zaten siyah giyindim
Baksana.
şey aldı.
aga.
Ver abi.
Takım arkadaşının kıyafetini aldı.
Abi o kadar adam vurdum. Verdiği leşe baksana. Bir.
Bana 3 leş vermiş.
Ateş ettiğime değmemiş.
Ha, yüklük değiştirdim ya, bu arabada kaplama çıkmıyor.
O da sende kaç var Olcay?
3. Ama ben bir tane aldım köprüden.
3 de bende var. Köprüden birini ben aldım, birini sen aldın.
Bak.
Evet.
Şuraya bak. Bana vermiyor.
Ama adama sıktım ben aga.
Ben köprüden hiç alamamıştım ki.
Adam eğer ben vurmasaydım demez zaten. Köprü sahibi şey uçak sahibisin demezdi yani ben vurmasaydım. Nereden bilecek?
Aynen.
Ne? Ha, getir.
Abi kusura bakmasın. Loot lazım da bize. Ne yapalım?
Aga loot'un da kralını getirdi lan bunlar.
Adamlar.
Nerede? Heh.
Ama ayıp birader. Onlar 2 kişi 3 tane fişek var. Biz 3 kişiyiz, 3 fişek bize yakışırdı.
Tabii canım.
Terbiyesizlik yaptıkları.
Düşünmesi lazım. Evet.
Pochinki tepesine çıkalım mı?
Vallahi hiç bir fikrim yok. Kararsızım. Şurada bir keseyim dedim, var mı adam.
Oradan çıkış yapan olur Pochinki'den.
Neyse bu videoda birincilik, ikincilik ve sonuçlanırsa bir video daha çıkar.
Şöyle bir keselim abi.
Ben bugün 2 videoyla uğraşırım. Uçak geliyor. Bize geliyor.
Buraya mı atacak? Buraya atarsa buraya daralabilir alan. Hiç gitmemize gerek. Aynen bize doğru geliyor. Abi alan buraya gelecek belli. Aha alanın tam ortasındayız kanki.
İyi ara durmuşum ya. Ama şu arabayı saklamak lazım. O araba sıkıntı orada.
5 kişi kaldı zaten ya. Abi 6 kişi. Biz gene eksiyiz.
Evet. Abi bu evleri almamız lazım Olcay. Gel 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 gel. Evleri alalım. Olcay.
Abi bak bir dakika.
Aynen aynen.
Ev değil de alan buraya gelirse kayalar bizimdir.
Düşman görüldü.
Bekleyin. Bir alan daha gelsin.
Abi oraya daralmayacak ama buraya daralacak ya kardeşim gel.
Evler tam ortada.
Aynen. Biz şimdi buradan oraya gidene kadar.
Arabayı alayım mı? Bıraktım arabayı.
Baksana. Bırak bırak.
Arabayı alsan daha iyi olur aslında.
Aynen açık ya alan, belki oraya buraya verirse kaçardık arabayla.
Açık alanda cover da yaparız onu.
Araba kaya gibi görünüyor uzaktan.
Aynen. Patlatırız onu. Getir kanki, arabasız olmaz ya. Kanka. Oo fişek atmışlar karşımızda adamlar kanki. Drop düşüyor. Baba baba olacak. Yapıştır oraya gidelim. Gel gel. Bak ya gidelim ya bekleyelim burada.
Gelin o zaman hemen tepeye. Tepeye tepeye yürü.
AVM alırlarsa bizi mahveder.
Bende AVM var. Ben tepede kalacağım. Nerede aga drop?
Karşıda
Burada.
Düşman görüldü.
evdeler. Evdeler. Evdeler.
Basıyorum ya direkt.
Cover alabileceğimiz bir yer olursa çok iyi olur bizim için.
Evdeler abi. Karşıda evdeler.
Furya evindeler mi? Aa burada da buggy var. Aa adam içimde.
Ha bak buggy var işte daha.
İçeride içeride adam içeride. İçeride.
İçinde diyorum ya. Doğru diyorum. Bak bomba attı bize bak.
Bombacı bunlar, dikkat edin.
Bak bomba öyle atılmaz kardeşim. Bomba böyle atılır bak.
Oha.
Seyret.
Biri sağda biri solda.
Bana molotof atıyorlar abi.
Abi ben sağı kesiyorum. Atsınlar. Gel gel binanın oraya gel gel. Bombaları bitti onun, atsınlar.
Oha içeride 8x var lan. Abi ya.
Oha. Oha ikimizi de bayılttı be.
Nasıl bitmişti?
Aa geliyor Olcay, sağdan geliyor Olcay.
Oo, bir bomba daha burada.
Olcay burada burada.
Ferhat sen duymadın mı bombanın geldiğini?
Abi ya.
Abi takıldı, kayaya takıldı ya.
Tek kişi abi.
Siz nasıl bombaya düştünüz iki kişi birden, ben onu anlamadım.